Sen bir ceylan olsan ben de bir avcı. Avlasam çöllerde saz ile seni. Bulunmaz dermanı yoktur.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Sarsılmaz'ın Süper Şampiyon modeli olan süperpozesini tanıtacağız. Gördüğünüz gibi ceviz ahşap kundak, tutucusu da aynı şekilde. Bu şekilde ayırıyoruz. Bunda enjektör yok. Gösterelim, biraz yaklaşalım. Bu şekilde fişeklerimizi koyduğumuzda enjektör normalde açtığımızda çıkartması lazım, fırlatması lazım. Bunda yok. Bu 90'lı yıllarda üretilmiş bir model. 71 namlu, namlu uzunluğu 71 santim. Sökümü ise gördüğünüz gibi aşağıda altta mandal var. Onu çekiyoruz. Sonra namluyu açtığımızda bu şekilde ayrılıyor. Gayet basit, kullanımı kolay, kullanımı keyifli, zevkli avlarda falan kullanıyoruz. Güzel bir model, ben beğeniyorum. Herkesin böyle ava merakı olanların veya evinde duvarımda asılı dursun denilen bir tüfek de olsa bu tüfek olmasını tercih edersiniz. Şimdi bir iki mermi var. Atış yapalım. <clears throat> Şu şekilde emniyetini de göstereyim. S yazıyor. Bu şekilde emniyet kapalı. Bastığımızda patlamıyor gördüğünüz gibi. Açtığımızda patlayacak. Şimdi bir atış yapıyorum. Gayet keyifli. Kovanları da eski düzen olduğu için elimizde çıkartmamız gerekiyor. Bu şekilde bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günlerde kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.